Vajinanın girişindeki kasların istem dışı kasılarak cinsel birleşmenin acılı veya imkansız olarak algılanmasına vajinismus denir. Yani kadın bedeninin ve ruhunun penis vajina birlikteliğini içeren cinselliği reddedişi olarak da adlandırabiliriz. Aşk kasları adı verilen pelvik taban kaslarının istemsiz ve anlık kasılması olarak da adlandırılır. Türkiye'de her evli on kadından birinin sorunudur vajinismus. Vajinismusun en temel belirtisi cinsel ilişki birleşmelerinde vajina girişini bir duvar gibi hissetmeleridir. Hastalar orada bir duvar var, penis sanki bir duvara çarpıyor gibi ifadeler kullanırlar. Hissettikleri ağrı ve diğer duygular yırtılma, delinme, parçalanma, yanma, sızlanma şeklinde olabilir. Vajinismusun en temel ikinci belirtisi o an geldiğinde kişinin panik atak benzeri bir durum yaşamasıdır. Bilinci açık olsa da kontrolü yitirir. Hastalar kendilerini savunma ve korunma çabası içine girerler. Öncelikle vajinismus yüzde yüz tedavi edilebilen geçici bir rahatsızlıktır. Vajinismus kadınları tam bir iyileşme göstereceği için şanslı bir gruptur. Tedavide bir yapılması gereken tek şey kadının iyi bir rehber olacak cinsel danışanını iyi bulmasıdır. Her şeyi açıkça anlatması ve en önemlisi de iyileşme arzusunun olması çok önemlidir. Kadın bunu yapmayı başardığı takdirde cinsel terapistin ona önereceği aşk oyunları adı verilen egzersizleri de kendi kendini tedavi etmesinde mümkün olacaktır. Cinsel terapi programı duygusal ve fiziksel teknikleri içermektedir. Bu süreç cinsel terapist tarafından takip edilmeli ve de çift bu tedaviye uyduğu zaman kesin ve hızlı sonuç almalıdır. Önemli olan kadını bu plana sadık kalması ve verilen ödevleri sabırla yapabilmesidir.